Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi üyesi Joaquin Castro, İsrail'in rehinelerin serbest bırakılması yerine Filistinlileri toplu olarak cezalandırmaya öncelik verdiğini söyledi. Gazze'ye rehineleri kurtarmak ve Hamas'ı bitirmek amacıyla girdiğini açıklayan İsrail ordusu, yaklaşık iki yüz elli rehineden şimdiye kadar sadece beşini kurtarabildi. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi üyesi Joaquin Castro, Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'nin oturumunda, İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Castro, oturumda ifade veren Savunma Bakanlığı Orta Doğu Politikasından sorumlu Müsteşar Yardımcısı Dana Stroul'a, Gazze'ye bugüne kadar ne kadar bomba atıldığını biliyor musunuz, sorusunu yöneltti. Stroul'un hayır yanıtını vermesi üzerine, İsrail'in Gazze'ye yönelik hava saldırılarında yirmi binden fazla bomba attığını belirten Castro, öte yandan bugüne kadar sadece beş rehinenin serbest bırakıldığına dikkati çekti. Castro, bana öyle geliyor ki Başbakan Netanyahu, rehinelerin serbest bırakılması yerine toplu cezalandırmaya öncelik veriyor, ifadesini kullandı. Kendisini savunması için uzun zamandır destek verdikleri İsrail'in, sivillere ve altyapıya yönelik saldırılarını eleştiren Castro, doğrudan bir ambulansı vurdular, mülteci kamplarını iki üç kez vurdular. Bunu nasıl açıklayacağız, diye konuştu. Castro, insanların gelişmeleri değerlendirirken, İsrail'in neden bir ambulansı hedef aldığını, neden otuz basın mensubunu, dört beş bin çocuğu öldürdüğünü de sorguladığını kaydetti. Birkaç gün önce Gazze'de gıda ve su eksikliğinin devam ettiğine dair oldukça rahatsız edici haberler aldığını kaydeden Castro, Gazze'de su sisteminin arızalandığını hatırlatarak oradaki insani durumun vaziyetini sordu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Yakın Doğu İşlerinden sorumlu Müsteşar Yardımcısı Barbara Leaf de soruya, su sistemi çabalarımızın odak noktası oldu. Su başlangıçta kesilmişti. İsraillilerin suyu tekrar açmasını sağladık, yanıtını verdi.